Mustafa anlatsın koltuk altı tekniğini.
Şimdi şöyle tabii insanlar genelde koltuk altı dediğimiz zaman maalesef sol taraftan ameliyat olduğumuzu biliyorlar. E, burada bir düzeltme yapalım, en azından bilsinler. Ameliyat olanlar biliyor da olmayanlar öyle biliyor. Sağ taraftan giriyorlar. E, bunu biz bilmiyorduk. Ben de ameliyat olana kadar, hatta e, narkoz şeyden çıkıp yoğun bakımdan çıkıp servise gidene kadar ben de bilmiyordum. İşin doğrusunu isterseniz. E, çok e, rahat bir ameliyat ki ameliyatımı da izledim, sağ olsunlar videoya da çekmişler. Ameliyatımı da izledim. Ee, ustasının elinde gerçekten o kadar güzel, o kadar kolay, o kadar bir rahat oluyor ki sanki bir e, gelinlik kızın dantel örer gibi benim kalp kapakçığımı yerine yerleştiriyor ve de dikiyor, kapatıyor, şey yapıyor ve de güzel bir e, türküle dinleyerek. Dolayısıyla e, ben ameliyattan korkuyordum işin doğrusunu isterseniz, ama bu ameliyatı gördükten sonra, olduktan sonra özellikle ya kalp ameliyatı da olur mu korkuyorum ediyorum diyenler hastalarımız için, özellikle koltuk altı için çok rahat ve çok e, konforlu bir ameliyat olduğunu, çünkü benim yaramı ben aynaya bakmadan göremiyorum. E, koltuğu aynaya bakarak yaramı oradan görüyorum. İşte beş santim, belki altı santim bir kesi var. Başka da hiçbir şey yok ama tamamen kapandı, etti, bitti. Şu anda normal sosyal hayatıma döndüm. Çalışmalarıma devam ediyorum, iş hayatıma devam ediyorum. Araçla kullanıyorum, hiçbir sıkıntım yok.
Evet. Mustafa Bey, şey söyleyeyim size. Ee, şimdi operasyonu geçirdikten sonra ne kadar bir zaman sonra ayağa kalkabildiniz?
Şimdi ben şeyde on sekiz saat kaldım yoğun bakımda. on sekiz saatin sonucunda servise çıkarttılar. E, o gün şey yaptım ama ertesi gün normal koridorda, hastanenin koridorunda işte kimse de tutmadı, yürüyerek bir baştan bir başa kadar iki tur, üç tur, dört tur böyle öyle devamlı yürüdüm. Yani bir gün, bir sonraki gün yürüdüm. Ee, burada tabii iman tahtanızın kesilmemesi ki ben iman tahtası kesilen, yani göğüs kafesi yaralanan çok hasta gördüm, çok ziyaret ettim. Bir de biliyorsunuz dernekçi olmamız hasebiyle birçok insanı ziyaret ediyoruz.
Evet.
Yani iyileşmeleri üç ay, dört ay, beş ay, altı ay, hatta bir yılı bulanların olduğunu, ağrıların olduğunu şey yaptım. Ben şu anda hiç ne bir ağrım var ne bir sızım var. Ee, yani ben on beş yıl sonra normal yaşantıma döndüm.
Evet, çok geçmiş olsun Mustafa Bey. Başka ilave etmek istediğiniz, bu tedavi sürecini, operasyon sürecini ilave etmek istediğiniz, bu konuyla ilgili anlatmak istediğiniz bir şey var mı? Mesela hazırlık aşaması ne kadar sürdü?
Şunu, şunu söyleyeyim.
Ameliyata, operasyon hazırlık aşaması.
Şunu söyleyebilirim. Şimdi e, şunu söyleyebilirim. E, dolayısıyla tabii birçok, yani ben kimseye de yermek yapmak açısından ama şunu söyleyebilirim. Şimdi siz hekiminize güveneceksiniz. E, hekiminizin bilgi birikimi ve şeyse güveneceksiniz. Bir de şu var. Hekimin hastaneye, hastaya davranışı. Mesela biraz önce izliyorum. Ne diyor? Bana videosunu atarsanız ya da C D'sini atarsınız, ben size geri dönüş yaparım. Ya bunu kaç hekim yapar? Çok zor yani, yapmazlar, yapmıyorlar da.
Evet.
Dolayısıyla hasta hekim ilişkilerimizde bizim sıkıntımız var. Ama Mahmut Hoca öyle değil. Mahmut Hoca zaten asansörden kata çıktığında, zaten kasa, asansörün kapısı açıldığında Mahmut Hoca'nın siz sesini duyduğunuzda zaten koridor bir bayram yerine. Hemşireler oraya koşuyor, hasta bakıcılar oraya koşuyor.
Hastaya bir moralle yanaşıyor, yaklaşıyor. Dolayısıyla siz moralmen de daha iyi bir pozisyona geldiğinizde iyileşme sürecinizde çok daha iyi oluyor. Çok daha kolay oluyor.
Evet, Mahmut hocamızın zaten kendine has bir böyle neşesi, pozitif enerjisi var.
Tabii Karadeniz esprileriyle geliyor.
Bunu çok da dile getiriyorum. İnşallah nazar değmez hocama.
İnşallah değmeyecektir. Bize daha çok lazım.
Evet.
Birçok beni Eskişehir'den, Gaziantep'ten, Tokat'tan, Yozgat'tan arayıp işte nasıl ulaşabiliriz diye hastalar oldu. Dolayısıyla ben e, asistanın telefonunu verdim. İnşallah ulaşacaklar.
Çok geçmiş olsun ee, ve teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için Mustafa Bey.
Çok teşekkür ediyorum. Seni çok öpüyoruz buradan.
Hocam teşekkür ederim. Saygılar sunuyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum.
Görüşürüz.